Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Sevgili izleyiciler, bütün sezon boyunca ben stilimden vazgeçmeyeceğim, İlla ki kendi tarzımla yarışacağım kararlılığıyla yarışını sürdürdü. Kah Sıla özlemiyle dertlendi, kah uzaktaki sevdasının sesiyle ışıldadı. Dalgalı haleti ruhiyelerine rağmen yarışı hiç bırakmadı. İyi de bir arkadaş, bunu burada gördük, tespit ettik, şahit olduk. Bakalım en yakın arkadaşını nasıl evlendiriyor? Nadia podyumda.
Gerçek çiftler, evet.
Ha,
Gerçek çiftsiniz değil mi?
çok tatlısınız ya. Hani biz çünkü hani oyuncular geldi kastan vesaire, biz öyle izliyoruz ama çift olduğunuzu görünce çok tatlı görünüyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Onlar da başka yarışmadan bu arada. Onlar da başka yarışmadaydılar önceden.
Öyle mi? Aa.
Tanıyorlar yani, halk tanıyor. Bizim halk tanıyor onları da.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Katkınız için çok mersi. Nadia'cığım hoş geldin.
Öykü Hanımcığım, hoş bulduk.
Nasıl bir düğündeyiz? Bir İran düğünü.
İran düğünü.
Güzel.
Çok küçük bir İran düğünün kültüründen göstermek istedim.
Bir şey söyledim başta. Ne söyledin orada?
Gelin de damadın
Kader mi?
kader.
Kader.
Kaderini birbirine dikiyorsun. Sonra herkes bir iğneyle o üstündeki örtüyü dikiyor.
He.
Ve o da şeker.
Ha, güzel.
Hayatında tatlı şey olan, simgeli bir şey.
Tatlı tatlı. Peki.
Yani bizde var, o her zaman olur.
Güzel. Gel bakalım. Sen eteğin geniş.
Uzaktan turu.
Oradan çantasını elden ele uzatırsanız, buradan kuyruklu olduğu için teşekkürler Ayşegül. Evet. Vanya.
Ha iyi, direkt elden teslim.
Uğraşmasınlar.
Ses resmen artık gittim.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Vanya.
Nadia, ben seni çok beğendim. Şovunu da çok beğendim. Çok güzel bir şov yaptın, düşündün ve bizim adetimizi burada göstermek istedin. Elbisen bence çok güzel, çok uygun. Çünkü İran'da biz her şeyi bayağı abartı seviyoruz ve düğünlerimiz bayağı abartı oluyor. Zaten gelin o kadar abartı ki sen hiç abartı durmuyorsun gelinin yanında. Ben bunu Evet, bence çok güzel.
Gayet normal kaldı yani, öyle mi?
Normal, evet.
Elbisen zaten çok güzel. Bana söyledin kim yaptığını. Ben bayağı beğendim. Bence çok güzel, çok uygunsun.
Teşekkür ederim. Bana eşlik ettiğin için de çok teşekkür ederim. Ve diğer arkadaşlar
Rica ederim.
Ceyda.
da.
Nadia'cığım şovun çok güzeldi. Kendi gelenek, örf ve adetlerinden bir şey göstermek güzeldi. Elbisene gelince bu elbisenin tasarımcısını biliyorum.
Ha.
Geçen gün ben de görüştüm ve iki tane elbise beğendim, seçtim oradan. Çok güzel gözüküyorsun. Farklı.
Teşekkürler.
Farklı ve güzel.
Evet, yani yine de bence abiyede de benim gibi.
Senin gibi. <laughs> Evet.
<laughs> Evet. Benim abiyem. <laughs>
Evet, farklı ve güzel.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Emel.
Nadia'm, şovunu çok beğendim. Elbiseni de çok beğendim. Farklı bir elbise. Ayakkabını görmek istedim.
Evet, bir detay alalım.
Evet, zaten çok tam uyumlu.
Saten, evet.
Çok beğendim seni.
Sağ ol Emel'cim. Çok üzülüyorum gitmene, biliyor musun? Arada sırada uğra bize.
Yine gel. Evet.
Ezgi.
Nadia, şovun çok güzeldi. Hiç bilmediğimiz bir adeti görmüş olduk ve çok sevdim.
Puanları görelim. Nadia'cığım burası tamamdır.
Evet. Gidiyorum o zaman. Bay bay.
Darısı jürinin başına diyerek seni uğurluyorum. Bol şans.
Bay bay.
Size sıra. Bu da bir uzaylı bir kapak.
Evet.
O sanki UFO. UFO'nun kapağı gibi. Üst kısmı değil mi? Ne düşünüyorsunuz siz?
Evet, bu değişik bir tip.
Model değil mi?
Evet ya. <laughs>
Değişik bir tasarım mı diyorsunuz?
UFO tipi.
Neler yapmış ya? Bak, baksana. Evet.
Nadia'mız öyledir ama genelde böyle biraz risk alıyor, değişik şeyler deniyor. Yani o farklı şeyler yaratmayı seven bir yarışmacı.
Farklı şeyler giyiyor.
Dedim siz de gelmişken bir uzaydan bir şey koyayım elbiseme.
Sana biliyorum. Seni yukarıya alabilirler. Dikkat et.
Ha bak. İyi bir şey mi kötü bir şey mi bu?
Yok, iyi yerde ağırlayacaklar, evet.
Ha.
Seni 9. galaksiye gönderiyorum, 9 veriyorum.
Biz ona 10 kabul ediyoruz.
Hadi 10 vereyim ya. İçimden geldim. Bazen de
Nokta yok mu?
ne var, nereden geldi? Bir de kalp yapalım isterseniz.
Evet.
Şöyle. Sizden öğrendim bu kalbi.
Biz de kalp yapıyoruz.
Teşekkürler, sağ olun. <chuckles> Hoş bulduk İvan Hanım.
Hoş geldin Nadia. Ne kadar güzel adaletleriniz var. Çok güzel.
Evet.
Bal hayatınız tatlı geçsin diye balansın.
Bağlansın. O da şeydi, o da şeker, o kup şeker.
Şekerde.
Onu şey yapıyoruz.
Evet. Çok güzel. Ben çok seviyorum bu tarz şeyleri. Tatlılar çift. Çift de çok tatlı.
Evet, gerçek çiftler.
Senin zaten karşılaştığınız çekimden önce eteğinin boyunu konuştuk. Sen de söyledin. Bizim düğünlerde etek boyları biraz özellikle kabarık ve uzun bırakılıyor.
Evet.
Ondan dolayı ben de bu puanı kırmayacağım. Değişik bir tasarım, farklı. Dikkatimi çekti. Enteresan. Giyer miyim, giymez miyim bilmiyorum da ama sana çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Ayakkabı görebilir miyim?
Evet evet,
Güzel bir marka. Belki o markadan başka ürünlerini giyersiniz.
kendine yakıştırmış. Bravo.
Oo, ayakkabı çok güzel.
Beğendim.
Avantgard klasik.
Avantgard tabii canım.
<chuckles>
Aynen öyle. Beğendim ben senin Nadia'cığım.
Teşekkür ederim İvana Hanım, sağ olun.
10.
Nadia, bu seremoniyi ben birkaç sene önce en yakın arkadaşlarımdan birinin oğlunu evlendirirken İranlı bir gelinimiz var. Onlar nikahtan sonra bu seremoniyi yapmışlardı ve çok duygulanmıştık. Çünkü aileden bir erkek çok güzel bir konuşma yapmıştı. Onlara böyle tatlı vaatler vermişti. Sonra Türkçe'ye çevirdiler. Çok güzel sözlerdi.
Onu yapacaktım aslında. Sesim gitmiş ya.
Evet, çok güzeldi. Yani oradaki aslında o şiirsel köklerden gelen, hiç unutulmayan bir büyüğün bunları anlatması, söylemesi çok anlamlı bence.
Artık orasını şey yap.
Bu geleneksel seremonilerin devamlılığını ben de çok seviyorum. İyi ki gösterdin. Eminim izleyen herkese çok mutlu olmuştur. Elbisen gerçekten çok etkileyici. Aşağısı daha klasik, nakışlı, yukarısı çok modern. Modern bir ayakkabı ve çantayla giydin. Ben de çok beğendim. Seremoni de çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nadia'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Güzide Hanım.
Öncelikle buradan İran'a sevgilerimizi yollayalım. Nice düğünler yapılacak, nice mutlu günler olacak, günler olsun İran için. İnşallah da hep öyle olur. Sevgiler diyoruz ve öpüyoruz oradaki herkesi, kucaklıyoruz. Kıyafetine gelince, kıyafetin çok güzel. Sana çok yakışmış. Çok güzel bir tasarım, değişik. Ve sen bunu çok iyi taşımışsın. En önemlisi de o zaten, taşıyabilmek aslında. Gayet güzelsin, hoşsun.
<chuckles> Teşekkür.
Bugün seni daha iyi gördüm, daha canlı gözüküyorsun.
Evet, evet.
İyileşme yolundasın belli ki. İyileşmiş gibisin çünkü.
Biraz düşüşler, çıkışlar oluyor. Bir de hastalık beni biraz şey yaptı son zamanlarda.
Evet. Onu fark etmiştik zaten, farkındaydık.
Evet.
Bugün kendine gelmişsin.
Bugün dedim son noktayı güzel koyalım.
Çok güzelsin.
Sonra bir dinlenelim. Annem de burada. Gideceğim, annem bana bir güzel baksın.
Ne?
Ya evet.
Annemi özlemişim. Ay, kardeşimi bir çağırayım ya.
Annelerimiz evet çok kıymetli.
Anil Biya.
Ha, burada mı?
Aa,
Evet.
Evet.
gelsinler.
Abi tanışalım.
Anil Biya.
Anne tanıştık. Geçen şeyde
Gelmiyor ya.
Ben de sana
kurabiye yaptı bize. Çok
Evet, annem
10 veriyorum.
güzeldi.
geldi, kardeşim de gelmiyor. Utanıyor.
Evet, hiç unutmayacağım.
Teşekkür ederim.
O kadar güzeldi ki.
Çok güzeldi.
Anne kurabiyenin elinize sağlık. Vallahi billahi çok güzeldi.
Çok.
10, 50, tam puan. Tebrik ediyorum. Seni yerine alıyorum.
Son gün kaptık en azından.
Hadi bakalım.
<chuckles> Bay bay.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.